Gelmediğini düşündüğünüz, sizin söylemek istediğiniz bir şey lütfen.
Bir ülkede ekonomi ne kadar bozuksa deprem o kadar öldürücü olur. Deprem ve terör yoksulun sorunudur. Bunu bilelim. Dolayısıyla bir ülkede yoksulluğu yenmedikçe depremlerin adı ölüm olur. Bu özetle bu böyledir. İnsanlar istedikleri için kötü ev yapmıyorlar. Çünkü yer inceleme çalışmalarına para ödemeleri gerekiyor. İnşaat mimari projeleri para ödemeleri gerekiyor.
Bu arada bir yurttaşımızın bir yurttaşımızın canlı kurtarılması ile ilgili görüntüleri de izlemeye devam ediyoruz bir yandan.
Dolayısıyla bir ülkede depremi, deprem sorununu çözmek için o ülkenin ekonomisinin düzelmesi gerekiyor. Yani e, yoksulluk ne kadar fazlaysa deprem size o kadar yakındır. Depremde zaten yoksullar ölür, zenginler ölmez. Hiçbir ünlünün, hiçbir zengin bir kişinin enkaz altından çıkarıldığını duymadınız, duymayacaksınız. Dolayısıyla ana sorun yoksulluktur.
Evet.
Eğer Papua, Papua Yeni Gine'nin parası bile Türkiye'nin parasından iki kat daha pahalıysa biz daha çok deprem programları yaparız sizde. Ben çok üzüntülüyüm İzmir için.
Bundan da evet.